Manevi tazminatların üst limitini konuşmaya çalışıyorduk.
Hı hı. Hı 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 hı.
Çünkü biz biliyoruz ki 1 TL'ye de manevi tazminat açılan davalar oluyor.
Evet yani sırf.
Sağlık davalarında manevi tazminatın üst limiti neye göre belirleniyor?
Hı hı.
Maddi tazminatı belirledik.
Maddi tazminatı başta zaten genelde kısmi açıyoruz. Neden? Çünkü davanın kazanıp kazanılmayacağı %100 değildir. Bu daha çok bilirkişi raporları doğrultusunda gider. Dolayısıyla bir avukat, hasta tarafından dava açan davacı, vekili davanın maddi tazminat kısmını kısmi açar. Yani aslında gerçekte hesap sonunda çıkacak tazminat 700.000 TL diyelim. Ama davanın başında bunu 1000 TL, 500 TL ileride arttırılmak üzere, yani teknik anlamda fazlaya ilişkin haklarımız saklı kalmak üzere diye belirterek maddi tazminat için fazla ilişkin haklarımız saklı kalmak üzere diye belirterek 1000 TL'lik, 500 TL'lik açarız maddi tazminat kısmını.
Bu maddi tazminat için mi?
Bunu ne zaman arttırırız? Islah diye bir hakkımız var. Islah hakkımızı kullanarak bu rakamı arttırabiliyoruz. Bilirkişi raporları doğrultusunda dosya kazanılacak gibi gidiyor. Yani lehimize gidiyor.
Peki niye ilk başta çok en yüksek şeyden açmıyorsunuz?
Harcını yüksek ödememek için birincisi. İkincisi, dava kaybedilirse reddedilen, yani 700.000 TL reddedilmiş olacak o zaman. Bu reddedilen üzerinden vekalet ücreti ödeyeceğiz karşı tarafın vekiline, yani doktorun vekiline. Anlatabildim mi? Dolayısıyla manevi tazminat değil, maddi tazminat saklı tutulabiliyor. Ama manevi tazminat bir bütündür yaklaşımıyla manevi tazminat saklı tutulamıyor.
Yani o zaman biz 10 milyon TL'lik manevi tazminat açtığımız zaman haklı bile olsak o aradaki verilen o çok büyük miktar bizden geri mi alınacak?
Evet. Hı hı. Şöyle bakın. Biz biraz önce maddi tazminattan bahsettik. Manevi tazminatı evet başta açıyorsunuz yüksek bir şekilde. Ne kadar istiyorsanız açabilirsiniz. Bunun bir ölçüsü yok, üst sınır, alt sınır gibi bir şey yok. İstediğiniz miktarda açtınız diyelim. Fakat biz davayı açmadan Yargıtay'ın yerleşik içtihatlarına bakarız. Yani bir olayda bellidir. Ne kadar maddi tazminat çıkar o hesaplanıyor. Manevi tazminat aşağı yukarı ne kadar çıkar? Bu kişi sayısına göre. Yani davacı sayısına göre. Çünkü kişilere göre ayrı ayrı uğradıkları acı, eylem, sıkıntıdan dolayı. Yaşadığı mesela tedavi süreci bir yıl boyunca yani eziyet olmuş artık kişiye yapılan hata sebebiyle. Hani bu kişinin uğradığı manevi zarar çok fazladır. 2 ay sıkıntı çekmiş kişininki daha farklıdır. 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl ya da ömrü boyunca yatalak kalacak hastalarımız olabiliyor kişiler. Bu kişinin uğradığı manevi zarar çok daha fazladır. Yaşanılan olaya göre, örneğin bir sponge unutulmasında 2 ay kişi sıkıntı çekmiş, gazlı bez unutulması olayında kişi karnında, evet, rahim ameliyatı oldu diyelim, vücut içinde unutuldu diyelim.
Sponge dediğiniz gazlı bez. Nerede unutuluyor hocam? Vücut içinde.
Burada kişinin bu sponge unutulması 2 yıl sonra da anlaşılabiliyor.
2 ay sonra da anlaşılabiliyor. Şimdi 2 yıl sonra anlaşılan kişi için talep edilen manevi tazminatın daha yüksek olmasını biz öneriyoruz müvekkillerimize. Niye? Çünkü 2 yıl boyunca ağrı çekmiş, 2 yıl boyunca doktorlara gitmiş vesaire. İlaçla tedavi edilmiş, herhangi bir tetkik yapılmamış. 2 yıl boyunca istediği gibi yemek yememiş, istediği gibi koşamamış. Yani hayatından sürekli bir acı ve sıkıntı varmış. Ama 2 ay daha kısa bir süredir. Hani 2 aylık bir sıkıntı çekmiş. Yani 2 yılla 2 aya baktığımızda burada manevi anlamda da fark olduğunu görüyoruz. Örneğin maddi anlamda da var.
Orada maddi anlamda da fark var.
Çünkü 2 yıl boyunca içinde hem öyle çalışma gücünde kayıp olmuştur, hem de 2 yıl boyunca o kişinin içinde kalan sponge iç organlarında sıkıntıya sebebiyet vermiştir.
İşini yapamamıştır.
Orada da maluliyet oranı artabilir. Dolayısıyla mesela yani 50.000 TL 2 ay için 50.000 TL manevi tazminat talep edilmesini ben uygun görüyorum. Yani bunu 100.000 TL olarak öneren meslektaşlarım da olabilir, 150. O kişinin ekonomik durumu da önemli, hastanın ekonomik durumu. Yani bu kişinin hayatında bu çektiği sıkıntılar onda çok yani caydırıcı olması lazım. Yargıtay'ın yerleşik ihtiyaç yine son dönemdeki içtihatlarında manevi tazminat caydırıcı olsun diyor. Yani şimdi siz çok çok zengin bir kişiyi 10.000 TL manevi tazminatı hükmederseniz kişinin aylık geliri 50.000 TL diyelim. Bu kişi için bu caydırıcı olur mu? Hayır, olmaz. O kişiye hükmedilen manevi tazminatın caydırıcı olması gerekiyor. Dolayısıyla dava açıldığında maddi manevi tarafların sosyal ekonomik araştırması yapılır.
O zaman doktorun, o zaman sağlık davalarını konuştuğumuz için o zaman doktorun kazancına göre mi siz oluşturuyorsunuz manevi tazminatı?
Tabii, tabii.